Neyse yeni araba derim.
Yani. Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evime bu arada hoş geldiniz. Bugün bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün Almanya'ya gittik. Ee, Almanya'dan alışveriş yaptık çünkü bazı şeyler bizim e, burada maalesef çok pahalı. Malum İsviçre pahalı bir ülke. Hatta bugün paylaştığım dünkü yaptığımız e, Türk market alışverişini attım sizlere. E, aldığımız şey ne kadardı? iki yüz otuz frank para verdik dün. Bugünkü alışverişimizde de e, iki yüz elli frank alışverişimiz e, tuttu. Sizlere neler almışım onları göstereceğim. İn aşağı aşkım. Hadi in. İn tutuşum. İn oğlum. Aferin benim oğluma. Bunları Türk marketinden aldım. Böyle e, Duru'nun pilavlık bulgurunu aldım. Bunu böyle koyayım. Boş bırakmıyorlar ki. Hayır anneciğim gel. Gel aşkım gel. Sonra e, böyle iki tane sucuk aldık. Gitmişken alıyoruz. Burada dediğim gibi çok pahalı. Yani burada e, torbanın içinde de şöyle e, patatesle soğanım var. Onları hiç çıkartmayacağım. Şaka gibiler ya. Ne zaman ben video çekmeye çalışsam hep aynı şey yani. Şöyle iceberg salatam var.
İki tane e, Kellogg's'um var. Bir tane bir file e, limon aldım. Şöyle tost ekmeklerim var. Bir de bu şekilde ekmeklerim var. Bunlardan. Tost ekmeği üç paketmiş. Şöyle koyayım. Poşetimizin biri bitti. Böyle e, Raffaello aldım. Bir paket. Bunları paketinden açtım, orada çöpe attım. E, kivi ile armut var. Bir salkım e, muzum var. Pardon, iki salkımmış. Böyle e, fıstık aldım. Şunlardan. Kavrulmuş. Yoğurtum var. İki kova. Resmen çıkmışlar ya. Dün patlıcan almıştım Türk marketinden. Bugün de aldım biraz. Çünkü dünkü aldıklarımı karnıyarık yapacağım. Bunları da değerlendiririz bu şekilde. Sonra yeşil ve kırmızı elmam var. Burada da gala elması var. <clears throat> Böyle kaşar peyniri aldım. Böyle e, yeşil çöp poşeti. üç adet salatalık. Sarımsak. Hatta bu sarımsağı soğanların yanına koyayım. Burada biraz abur cuburlar var. Böyle Hanuta'nın bisküvisi. Burada e, sticklerden var. Sticks pardon. Tekrar yeşil e, çöp poşeti. Bu çikolatadan var. Bu Kinder Pingui.
Milkschnitt. Burada bir paket Barilla markasının e, lazanya makarnasından aldım. Ee, burada da Gito'nun, bunu ilk defa gördüm ben. Daha önce hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Beyazlarından vardı. Denemek istedim. Bundan aldım bir tane. Burada gene Milchschnitte, Milchschnitt var. Ketçap. Burada <clears throat> Gouda peyniri. Bunu makarnalarda kullanıyorum ben. Güzel oluyor. Makarnanın üzerine eklemek için daha doğrusu. Sonra burada böyle tost peynirleri var. Burada gene böyle cheddar peyniri. Böyle boncuk makarna aldım. Makarna salatası havaları ısınıyor burada. Yapılır. Bir tane daha böyle Kinder Pingu var. Sonra makarna sosları için böyle e, Rama markasının kremasını aldım. Sonra iki tane böyle mantarım var. Benim çocuklar böyle enerji içeceğini denemesini seviyorlar. Değişik değişik. Bir tane daha vardı, onu arabada içti. Bizim ufaklık var yanımızda. Ee, gene böyle Kinder Pingui. Yani abur cuburlardan fark edebilirsiniz yanımızda ufaklığın olduğunu. Beğendiklerini tabii ki aldı. Sonra böyle iki tane e, çeri domatesim var. İki paket daha doğrusu. Biraz önce dediğim buydu işte. Tekrar şöyle alayım. Şunlardan denemişliğim var. Bunları zaten seviyoruz. Bunu ilk defa gördüm. Daha önce deneyeniniz var mı bundan? Bilmiyorum. Ben ilk defa gördüm yani. Tekrar e, makarna peyniri. Böyle de iki tane Schlagsahne aldım. E, tiramisu yapmayı düşünüyorum. Hafta sonu misafirim gelecek. Böyle Backpulver, Vanilzucker. Evden eksik olmaması lazım bence. Bu şekilde e, hefe mayam var. Kuru maya, instant maya. Böyle e, çantası da aldım. Dediğim gibi misafirim gelecek hafta sonu. Böyle bizimkilere <laughs> Atıştırmalık yani ödül. Sonra böyle e, Frischkäse'm var. Gene burada Nutella'nın çikolatası var. Böyle iki tane tzatziki aldım. Arada böyle fresh kaşıkla kendimiz de yapabiliriz ama aldım. Böyle e, dereotu, dil. Marullar böyle küçük marul gördüm. Yiyoruz biz marulu. Salatayı daha doğrusu. Bunlardan aldım. Sonra böyle iki tane mascarpone aldım. Bir tane tuz aldım. Baby. Baby. Yağlarım var. Esas Almanya'da yağlar çok uygun. Hatta bu haftakiler bayağı bir indirimdeydi. Size öyle söyleyeyim. Sonra burada e, mozzarella peynirim var. Bu poşetim de bitti. Makarnadan bir tane daha çıktı. Eşim şöyle e, bu çoraplar da indirimdeydi. Aktüel ürünlerde. Erkek çorabı. Malum yaz geldi artık bu şekilde giyiliyor. <clears throat> Onlardan aldım. Böyle ıslak mendilim var. Patates salatası. Benim işte ufaklık bunu çok seviyor. Bayılıyor daha doğrusu. Yerim kalmadı. Bir de sadesinden Frischkäse'm var. Mozzarella bir tane daha var. Valla ben gitmişken alıyorum. Tekrar böyle e, yeşil çöp poşeti. Burada iki tane de e, normal çöp poşetlerim var. Sonra mayonez. Bir tane daha ketçap. Yerim kalmadı. Ee, burada Nutella. Sonra burada böyle bir tane daha makarnam var.
Dediğim gibi Türk marketinden e, biraz bugünkü alışverişim karışık oldu. Şu yer silmek için e, bezlerden gelmiş. Türkiye'de çıkan, bizde niye olmasın. E, bunlardan aldım. Umarım iyidir. Çünkü ben Sleepy'nin öbür e, toz almak için ya da etrafı silmek için olanını tabii ki kullanıyorum. Memnunum da. Yer için olanını aldım işte.
Şey bir tarafa, bir tarafa orada.
Sonra
Yere
benim çocukların en bayıldığı
asılıyorum yere.
çiğ köfte.
Sonra fazladan
Sonra böyle iki tane kestane aldım. Acıktığımda ben yiyorum ya böyle.
aynen fazladan
Hoşuma gidiyor böyle kestane. Görmüşken aldım. Sonra bir tane çekirdek aldım. Bir tane daha enerji içeceği çıktı.
yok yok orada. Orada orada.
Sonra pilavlık. Duru'nun gene baldo pirinçini aldım. Alışverişimiz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.